Yılbaşı planınız varsa eğer böyle gerçekten takı olarak bence tatlı ya.
Marjinal şeyler yapmışlar. Evet. Bence de.
Bunlar yüzük galiba. Evet. Yüzükler, küpe seti.
En sevdiğim.
Bunu alıyor muyuz? Ben sana bunu alayım, evet. Mağazada <laughs> sana alabileceğim bir şey bu.
Manifestleyelim mi?
Evet.
Yalnız biraz ütopik olmuş ama.
Biraz fazla büyük olmuş.
1000 gram. Arkadaşlar buradan 1 gram 1 gram atıyoruz. <laughs> 1000 grama erişiyoruz.
Ya altında 200 lira olmasını bilemedim. <laughs> Peki tuvalet kağıdına ne diyorsun? Sudoku var üzerinde. Sudokulu tuvalet kağıdı. Canı sıkılanlar, sudoku oynamayı sevenler.
Açığı var mı? Ben sevmem.